Size Hileli Minecraft göstereceğim. Hileli Minecraft'ımız içinde bir sürü de kostümümüz var. Bunu tıkladım. Göstereyim bedava kostümlerini. Tarz, üstlük. Bak gördünüz mü? Burada bir sürü bedava kostümüm var. Bir saniye. Olmadı. Hmm. Yükleniyor. Gördünüz mü? Bak bir sürü de kostümümüz var. Eğer siz Minecraft indirirseniz böyle şeyleriniz olur. Kostümleriniz olur. Başka ne var? Böyle şeyler var. Ha, güzelmiş ha. Ben şu bu kitabını giyeceğim. Ve arkadaşlar bir de Minecraft içinde bir sürü bir de mod var. Göstereyim. Markete giriyorsunuz. Bakın bir sürü bedava bedava. Beleş beleş. Bunu giriyorsunuz, indir basıyorsunuz. İniyor. Yani Minecraft para yatırmak istemiyor musunuz? Mod, Minecraft modlu yapmak istiyor, modlu olmak mı istiyorsunuz? Eğer bunu istiyorsanız ileri Minecraft indirebilirsiniz. Bakın bu modumuz içinde bedava, bedava kostümler de var. Bakın. Saniye. Geliyor. Bakın hepsi bedava. Bir de bir tane varsa alacağım ben de. İşte böyle arkadaşlar. Eğer siz Hileli Minecraft indirirseniz bedava kostüm ve bedava modları falan erişebilirsiniz. Eğer bize bir like gelirse nasıl Hileli Minecraft indirir diye video atacağım. Hadi bay bay.